Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Gezegeni kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle ve ikizlerin annesi Mona ile beraber Barbie'lerimize uzun kolye yapacağız. Eğer hazırsanız başlayalım. Öncelikle size malzemelerimizi sayayım. Ay, tam kapalı değilmiş ağzım. Evet arkadaşlar, bu böyle incik boncuk falan, incik boncuk bulun. Yani ihtiyacımız olacak ona. Şöyle Mona'mız şurada dursun. Sonra şöyle kalın iplerden gerekiyor. Arkadaşlar bu ipler kalın. Normal dikiş ipi değil. Bu arada arkadaşlar sesim kötü gelebilir çünkü hastayım. Bu böyle normal sarı bir renk. Bu altın sarısı arkadaşlar, çok güzel. Bu böyle kahverengi bir tane. Bu da böyle kırmızı. Burada arkadaşlar onu o birkaç tane iplen falan karış kuruş olmuştu. Bu öyle mecburen karış kuruşlu bir şey. Ay. İşte neyse arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, eğer bu iplerden sizde yoksa bunları şöyle arayabilirsiniz. Bakın burada ne yazıyor? Ne yazıyormuş? El nakış ipi. El nakış ipi. Böyle arayabilirsiniz. Eğer onu da bulamazsanız şey yapabilirsiniz. Ne? Etamin ipi kullanabilirsiniz. Onun da büyüklüğü bu kadar. Hemen hemen böyle yani. Yani kalınlığı. Arkadaşlar çok kalın örgü ipi de kullanmayın. O bayağı kalın oluyor. Çünkü öyle yani bilmiyorum. Bayağı kalın olur diye düşünüyorum. Evet, hazırsanız başlayalım. Öncelikle kutumuzun kapağını açtık. Şöyle bir bakayım, kamerayı ayarlayabiliriz. Şöyle arkadaşlar bakın, benim bayağı fazla var da dökülecek. Evet, şimdi geçiriyoruz. Ama arkadaşlar hepsine geçirmeyin. Sadece ortasına bir tane geçirin. Öyle olsun. Yani ben öyle yapacağım. Eğer isterseniz hepsine geçirin ama bence hepsine biraz kötü olabilir. Buna şöyle bir gül geçireceğim. Bakın arkadaşlar, bu şöyle bir güllü olacak. Böyle güllü bir tane olacak. Böyle. Ya da yanlarına bir şeyler mi koysam? Bu çok mu şey durdu böyle sade? Sade mi durdu sanki? Öyle geldi. Bakalım başka arkadaşlar bayağı var. Şunu mu taksam? Evet, bunu takayım bence. Bu güzel arkadaşlar. Dakika. Ucu birazcık kötü olmuş. Bu arada arkadaşlar ben bunlardan minik minik kestim böyle. Siz de kesersiniz. Arkadaşlar bence bakın böyle daha güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şurasını bağlıyoruz. Çok küçük bağlamayın çünkü bebeğimizin boynundan geçemeyebilir. Şöyle. Ben göz kararıyla, yanımda bebeğim var bakın. Böyle göz kararı Yani olur diye düşünüyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi buralardan çıkanları da kesiyoruz. Arkadaşlar çok dipten kesmeyin yoksa o bağ açılabilir. Şuralarını. Evet arkadaşlar, birincisi hazır. Bakın arkadaşlar böyle oldu. Şimdi bakalım öbürlerini de yapalım hadi. Hem bakalım bakalım bakalım. Oo, şu çok güzelmiş. Bunu şuraya takayım. Uçları hep şey olmuştu. Bu yüzden arkadaşlar kesiyorum. Of, bu süper olacak herhalde. Bayağı güzel gibi gözüküyor. Arkadaşlar bakın. Çok güzel bu ucundaki. Ah, evet. Şöyle. Arkadaşlar zaten boncuk kolay yani. Her yerde bulunur. Her yerden bulabilirsiniz. Evet. Şimdi şunu takalım. <laughs> Arkadaşlar ben de üst üste üst üste. Şöyle bir yapayım. Heh. Evet arkadaşlar bakın. İki tane oldu. Çok güzel oldular bence. Şimdi son iki tane daha kaldı. Arkadaşlar bunları da şimdi hemen yapalım. Bakalım. Bunları ne koysam diye bakıyorum da arkadaşlar. Ortasına şöyle bir şeyim var. Çok büyük mü olur sanki? Evet, biraz fazla büyük olur. Ay. Gitti. Evet arkadaşlar, Beyza geldi. Gelebilirsin. Beyza.
Elimde şeyle.
Gel gel, bir şey olmaz.
Verebilir mi?
Arkadaşlar elinde tableti var. Gel.
Ben de yanınıza geldim.
Evet.
Ne yaptığını bilmiyorum valla.
Gel bakalım.
Ne videosu?
Arkadaşlar kardeşim aşağıdaydı. Onsuz <laughs> çektim bu videoyu.
Allah. Ha, kolye yapmışsın, çok güzel.
Evet, kolye yapıyorum.
O ipleri nereden buldun? Ha, o şeylerden.
Vermiş. Almıştık ya.
Vermiş almış.
Vermiş almış. Evet arkadaşlar, bunu da şöyle yapıyorum.
Şifreye bakma.
Ay Beyza.
Ha, şey.
Heh. Evet, bunu da bağladık ve kestik. Ve arkadaşlar bakın bu da oldu.
Göster bakalım.
Hop. Bu biraz sanki kısa gibi oldu.
Benim de Barbie'yi alabilir miyiz bir tane?
Ne?
Benim de Barbie'mize bir tane alabilir miyiz?
Alabilirsin. Dur önce şunları bir arkadaşlarımıza göstereyim. Arkadaşlar son bir tane şu kahverengiyle kaldı. Bunu da hemen yapıyorum. Siz öyle oraya bakın. Hatta şunu şöyle çekeyim.
Nasıl yaptığını öğrettin mi?
Bunu bu sefer, evet. Bunu bu sefer neyle yapsam?
Benim de yapar mısın bunu?
Ortasını sana da yaparım da. Dur şu anda biz videodayız, farkındaysan.
Hı. O güzel gerçi, onu koyabiliriz.
Canım benim. Yok, bu çok güzel. Şu maviyi koyayım diyorum.
Evet arkadaşlar, burada şu mavi mavi olan bir taneyi koydum. Ve kenarlarına da şunlardan koyayım. Ya da şu pembelerden de koyabilirim.
Sesini kısabilirsin abi. Oo, ses sonuna kadar açık. Bu çok sesli bir oyun.
Mesela çok oyun oynama. Ben şey yeni de mi yükledim?
Hayır, yeni o yüklediklerindendir o. Yeni yükledim. Fark etmemişim.
Ha.
Yüklediğim şeyi unuttum.
Alzheimer başladı herhalde.
Çünkü o kısmına çok iyi bakmadığım için.
O ne?
Gerçekten sesliymiş.
Evet arkadaşlar, yanında kardeşim var ama göremiyorsunuz yüzünü. Şöyle.
Herhalde kesmedim.
Arkadaşlar ben de şu sonuncuyu bitiriyorum. Ve bitti. Evet arkadaşlar, bu da şöyle oldu.
Dur dur.
Bakın böyle. Şimdi şunu da hemen takıyoruz bebeğimize. Ve şimdi arkadaşlar size hepsini göstereceğim. Heh. Evet arkadaşlar, bebek 4 tanesini, hatta 5 tanesini, bir tane de şurasında var. <laughs> Arkadaşlar 5 tane kolye taktı. Bakın burada bir sürü kolye yaptık. Arkadaşlar eğer bu videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz.